Büyükannenin vasiyeti acımasız bir şakaydı. Mirasını almak için parasız bir şekilde terk edilmiş, harap olmuş malikanesinde 30 gün hayatta kalmam gerekiyordu. Açgözlü teyzem ve dayım beni izliyor, başarısız olmamı bekliyorlardı. Onun son isteğinin bir ceza olduğunu düşünmüştüm. Aslında bu, onun kim olduğu ve benim kim olmam gerektiği hakkındaki gerçeğe götüren bir iz yolu olduğunu bilmiyordum. Hikayeye girmeden önce bugün hangi şehirden izlediğini öğrenmek isterim. Ve günlük hikayelerimiz için abone olmayı unutma. Tamam, vasiyet okuma törenine gidelim. Büyükannem Meliha Karaağaç, sıcak ve sevecen bir kadın değildi. O bir aile reisiydi, sanayi deviydi, granit gibi sert ve sessiz, hesapçı bir hırsla oyulmuş bir kadındı. Onu sevmiştim elbette ama bu, küçük, sinirli bir askerin uzak ve son derece ürkütücü bir beş yıldızlı generale duyduğu türden bir sevgiydi. Onun gözünde ben bir hayal kırıklığıydım, sessiz, sanatsal bir kız, bir dağ kadar öğrenci borcuyla ve onun kendi acımasız hırsından yoksun. Bu yüzden vasiyetinin okunmasına çağrıldığımda hiçbir şey beklemiyordum. Tozlu, ahşap panelli hukuk bürosunda oturdum, ikinci el kıyafetlerimle küçük, önemsiz bir ada gibi akrabalarımın pahalı, özel dikim sabahlıklarının denizinde sürükleniyordum. Teyzem ve dayım, Mehmet ve Berrin bu gösterinin yıldızlarıydı. Avukatın masasının karşısındaki peluş koltuklarda oturuyorlardı, yüzleri hüzünlü bir yas performansı sergiliyordu. Ama gözleri, keskin, açgözlü gözleri, yaklaşan finansal zaferin heyecanıyla parlıyordu. Avukat, okuduğu belgeler kadar yaşlı ve kuru bir adam, başladı. Birkaç küçük hayır kurumuna bağışları listeledi ve sonra ana olaya geldi, Karaağaç mal varlığının dağılımı 10 milyonlarca liralık bir servet olduğu söylenen. Kalan mal varlığımın tamamını, diye okudu avukat, sesi kuru, aç gözlü bir şey gibi. Tüm mülkler, hisse senetleri, tahviller ve likit varlıklar dahil, sevgili torunum Elif'e bırakıyorum. Odadaki sessizlik mutlaktı. Ben sadece baktım, zihnim tamamen boş. Sonra teyzeme ve dayıma baktım. Yüzleri kibirli, emin bir beklenti dolu olan yüzleri. Şimdi saf, çirkin ve derin tatmin edici bir şok maskesiydi. Ama sonra avukat boğazını temizledi. Ancak bir şart var. Kibirli, yırtıcı gülümsemeler akrabalarımın yüzlerine geri sızmaya başladı. Torunumun mirası, diye devam etti vasiyet, tamamen ve tamamen tek bir son görevin başarılı tamamlanmasına bağlıdır. En az 30 ardışık gün boyunca eski ve şu anda ıssız olan kır malikanem, Kara Ağaç Malikanesinde yalnız yaşamalıdır. Avukat gözlüklerinin üzerinden bana baktı. Şartlar belirli. Yanında sadece üzerindekilerle gelmelisin. Para yok, telefon yok, dış temas yok. Mülk sınırları içinde bulabildiğin her ne varsa onunla hayatta kalmalısın. Teyzen ve dayın, diye işaret etti şimdi parlayan akrabalarıma.
Bu testin resmi denetçileri olarak atanmıştır. Haftada bir kez seni kontrol edip mülkü terk etmediğini doğrulamalarına izin veriliyor. Eğer başarısız olursan veya herhangi bir zamanda bırakırsan mal varlığının tamamı onlara geçer. O da yine sessizdi ama bu sefer farklı bir sessizlikti. Bu, acımasız ve son derece kişisel bir şakanın sessizliğiydi. Anladığım büyükanneden ölümünden sonra gelen son psikolojik savaş eylemi. Bana bir hediye vermiyordu. Yumuşaklığım için, onun kendi acımasız hayatta kalma içgüdüsünden yoksunluğum için beni cezalandırıyordu. Beni kurtlara atıyordu ve açgözlü, şimdi çok mutlu teyzeme ve dayıma kafesin anahtarlarını vermişti. Avukat o öğleden sonra beni malikaneye götürdü. Şehirden 2 saatlik bir yolculuktu. Vahşi, aşırı büyümüş kırsala derinlere. Uzun, dolambaçlı ve son derece davetkar olmayan bir araba yolunun dibinde beni bıraktı. Arkamda devasa demir kapılar bir hapishane kapısı gibi inleyerek kapandı. Eve baktım. Çocukluğumdan belli belirsiz hatırladığım güzel, canlı ev değildi. Bir harabeydi, gri, acımasız gökyüzüne karşı karanlık, gotik ve son derece ürkütücü bir silüet. Pencereler tahtalarla kapatılmıştı, boya soyuluyordu, bahçeler vahşi, dolaşık bir ormandı. Teyzem ve dayım bunun dayanıklılığımın testi olduğunu düşünüyorlardı, emin oldukları bir oyun kaybedecektim. Büyükannem, soğuk, sert yağmur yağmaya başlarken hayal edebileceği en karmaşık ve en acımasız cezayı tasarlamıştı diye düşündüm. Bilmiyordum ki test evde hayatta kalmakla ilgili değildi. Ev ve unuttuğu sır ve son derece önemli hikaye hakkında sonunda ve tamamen beni kurtaracaktı. Ağır meşe kapıyı ittim. Uzun zamandır uyuyan bir evin düşük, guttural bir protesto sesi gibi inledi. İçeriden vuran hava soğuk ve hareketsizdi. Toz ve nemli taş kokusuyla kalın ve hafif kağıtsı çürüme parfümü. Her yüzeyi kalın bir gri toz örtüsü kaplamıştı. Kirli, tahtalı pencerelerden sızan ince öğleden sonra ışığı şaftlarında havayı puslu hale getiriyordu. Kara Ağaç Malikanesindeki ilk saatlerim yeni durumumun gerçekliğinin yavaş ve ürpertici bir dersiydi. Bu bir oyun değildi, bir hapishaneydi. Avukat doğruyu söylemişti. Elektrik yoktu. Musluklardan akan su paslı, kızgın kahverengi akıp tamamen tükendi. Dünyam şimdi öğleden sonra ölmekte olan ışık ve yaklaşan mutlak gece karanlığıyla tanımlanıyordu. Günün kalanını hayatta kalmanın temel ihtiyaçlarını aramak için çılgın ve büyük ölçüde meyvesiz bir arayışla geçirdim. Sedir bir sandıkta eski, küflü kokulu keten yığını buldum ama inceydiler ve yer tahtalarından sızan, ısıran soğuğa karşı az konfor sunuyordu. Mutfak çekmecesinde birkaç yarı yanmış mum buldum, fitilleri yaşla kırılgan.
Gece geldiğinde mutlak ve korkutucu bir karanlıktı. Ana salonundaki büyük örtülü koltukta büzüldüm. Vücudum bir pencereden kopardığım tozlu kadife perdesine sarılı. Ev, gündüz sessiz olan ev, şimdi yabancı seslerin senfonisiyle canlıydı. Rüzgar çatı saçaklarından uluyordu, düşük, yaslı bir ses. Evin eski ahşap kemikleri etrafımda inliyor ve yerleşiyordu ve duvarlarda sürekli, küçük ve rahatsız edici görünmez şeylerin tıkırtısını duyabiliyordum. Uyumadım. Karanlıkta oturdum, açlığım midemde keskin, kemiren bir acı ve büyükannemin acımasızlığının tam ezici ağırlığını hissettim. Bu bir test değildi, bir cezaydı. Soğuk, hesaplanmış ve son derece kişisel bir ölümden sonra küçümseme eylemi. Teyzemi ve dayımı düşündüm, kibirli, zafer dolu yüzlerini. Haklıydılar. Başarısız olacaktım. Ben bir şehir kızıydım, konfor ve kolaylık yaratığı. Hayatta kalan biri değildim. O soğuk ve karanlık ve o korkunç gecenin derin ve mutlak yalnızlığında karar verdim ki sabah bırakacaktım. Ama sabah geldiğinde yeni ve beklenmedik bir müttefik getirdi, güneşi. Yüksek, kirli pencerelerden akıyordu, gölgelerin en kötüsünü odanın köşelerinden kovalıyor ve toz parçacıklarını dönen altın bir galaksiye dönüştürüyordu. Ev, gün ışığında bir canavar değildi, sadece üzücü ve çok eski ve son derece ihmal edilmiş bir evdi. Artık ham ve inkar edilemez bir güç olan açlık tarafından sürüklenerek daha metodik bir arama başladım. Mutfaktaki büyük dolaba gittim. Çoğunlukla boştu, süresi geçmiş baharatların ve boş kavanozların üzücü ve tozlu bir mezarlığı. Tam pes etmek üzereydim, son acınası yenilgimi kabul etmek ki gördüm. En üst rafta arkaya sıkışmış tek bir yalnız ve güzel korunmuş cam kavanoz. Büyükannemin ünlü ev yapımı incir reçeliydi her yaz yaptığı ve yanında sanki bir hayalet tarafından bırakılmış gibi küçük, eski moda ve paslanmaz bir manuel açacak. Ellerim titreyerek kavanozu indirdim. Kapak sıkıca mühürlüydü, büyükannemin becerisinin kanıtı. 10 uzun ve son derece sinir bozucu dakika homurdanma ve küfürle geçti ama sonunda zafer dolu metalik bir patlamayla mührü kırdım. Büyükannemin eski mutfağının tozlu damalı zemininde altın sabah güneşi havuzunda oturdum ve o incirleri ellerimle yedim. Hayatımda tattığım en büyük ve en lezzetli şeydi. Yaz tadındaydılar. Unuttuğum bir hayat tadındaydılar. Umut tadındaydılar. Orada oturdum, tatlı, yapışkan şurup, boş midemde saf, hayat onaylayan bir enerji patlaması. Küçük bir şeydi, yüksek rafta bırakılmış tek bir incir reçeli kavanozu. Ama rastgele bir şey değildi. Büyükannem bir planlayıcıydı, stratejisti, 10 adım önde düşünen bir kadındı. Ve bu, ani ve mutlak bir kesinlikle biliyordum ki sadece bir yemek değildi. Bir mesajdı, bir ipucuydu.
Geniş, sessiz ve şimdi çok daha az ürkütücü eve baktım ve bu yerin boş olmadığını fark ettim. Bir bulmacaydı, bir haritaydı ve en lezzetli ve en beklenmedik şekilde ilk parçayı bulmuştum. Görevim artık sadece hayatta kalmak değildi. Keşfetmek, aramak, anlamaktı. Evin metodik oda oda keşfine başladım. Artık bir kaçak gibi hurda aramıyordum. Bir arkeolog gibi benden gizlenmiş bir hayatın işaretlerini arıyordum. Ev bir zaman kapsülüydü. Her oda, büyükanne Meliha'nın hayatının farklı bir bölümü. Büyük resmi oturma odası, olduğu güçlü, başarılı iş kadınının hayaletleriyle doluydu. Ama küçük, unutulmuş ve daha kişisel alanlarda gerçek onu bulmaya başladım. Çalışma odası en açıklayıcıydı. Beklediğim soğuk kurumsal ofis değildi. Evet, bir duvar yerden tavana finans, ekonomi ve anlaşma sanatı hakkında heybetli, deri ciltli kitaplarla kaplıydı. Ama diğer duvarlar şiirle, klasik edebiyatla, yıpranmış, iyi sevilen ve son derece duygusal romanlarla doluydu. Gizli ve derin bir çelişki odasıydı. Orada parmaklarım kitap sırtlarını izlerken buldum, tamamen ve tamamen yer dışı bir cilt. Çiçeklerin dili hakkında bir botanik kitabıydı, bir petrol kralı biyografisi ve kurumsal hukuk incelemesi arasında sıkışmış, raftan çektim. Kitap değildi. Oyulmuş bir kutuydu, içi yumuşak, soluk kadifeyle kaplı ama boştu. Kalbim battı, bir çıkmaz. Ama kitap kutusunu rafına geri kaydırırken parmaklarım kitaplığın arkasına değdi ve hissettim. Küçük, neredeyse fark edilemez bir tık. Kitaplığın tüm bölümü, kurumsal hukuk hakkında yoğun ve son derece sıkıcı ciltleri tutan, sessiz ve pürüzsüzce içeri doğru döndü. Küçük, karanlık ve tamamen gizli bir oda ortaya çıkardı. Büyük annem, sırlar kadını, gizli bir çalışma odasına sahipti. İçeri girdim. Hava, eski kağıt ve kurumuş mürekkep kokusuyla kalındı ve orada küçük, basit ve güzel oyulmuş ahşap masada tek bir yalnız nesne, kalın, deri ciltli ve son derece kişisel görünen bir günlük. Gizli sandalyesinde oturdum, 10 yıllardır sadece onun oturduğu yerde ve sahip olduğum bir saygıyla, bilmediğim bir saygıyla ilk sayfayı açtım. Yazı, tanıdığım matriarkın güçlü, emin yazısı değildi. Genç, umutlu ve biraz belirsiz bir kızın yazısıydı. 14 Eylül 1955 diye başladı ilk giriş. Bugün 16 yaşındayım ve çiftçi karısı olmayacağım diye karar verdim. Bu küçük tozlu kasabada doğup ölmeyeceğim. Rakamlar için bir zihnim var ve bir hayalim var. Bu dünyadan daha büyük bir dünya hayali.
Oraya nasıl ulaşacağımı bilmiyorum ama ulaşacağım. Yemin ederim. Büyükannemin gizli çalışma odasının zemininde oturdum. Bir zamanlar olduğu genç ve kararlı kızın sözleri, tozlu sessizlikte bir vahiy. Bu bir ceza değildi. Acımasız bir oyun değildi. Bir hikayeydi. Onun hikayesi. Gerçek hikaye. Dünyadan kendi açgözlü ve son derece hayal kırıklığı yaratan çocuklarından gizlediği bir hikaye ve garip ve harika ve son derece gizemli bir nedenle beni sessiz, sanatsal ve hırsız torunu bulan kişi olarak seçmişti. Ellerimdeki kitaba baktım. Sırtında küçük, zarif altın yaprak yazıyla iki basit kelime. Birinci cilt. Büyükannem bana sadece bir ipucu bırakmamıştı. Bir kütüphane bırakmıştı ve bu eski perili evin onlarla dolu olduğunu biliyordum. Ve sonraki 29 uzun ve şimdi çok çok heyecan verici gün için işim hepsini bulmaktı. Sonraki 3 haftayı büyükannemin geçmişinin manzarasında bir hazine avıyla geçirdim. Bir zamanlar soğuk ve ürkütücü bir hapishane olan ev, şimdi bir haritaydı, bir bulmaca kutusuydu ve her oda kötü anladığım kadının olağanüstü hayatının yeni bir parçasını tutuyordu. O sadece bir matriark değildi, bir efsaneydi ve ben onun tek ve son öğrencisiydim. Av, onun müfredatıydı. İlk günlükteki ipucu, gizli çalışma odasında bulduğum yıldızlar hakkında basit bir çocuk tekerlemesiydi. Tam bir gün aramadan sonra beni üçüncü kattaki eski terk edilmiş çocuk odasına götürdü. Orada, tozlu, unutulmuş bir umut sandığında annemin bebek battaniyeleri yığınının altında ikinci cilt vardı. Bugünlük farklıydı. Kararlı, hırslı bir kızın hikayesi değildi. Genç bir kadının ilk ve tek gerçek aşkının hikayesiydi. Adı dedemin adı olmayan bir adamdan okudum. Zengin ve güçlü ailesi tarafından görmesi yasaklanan parlak ve nazik ve parasız genç bir sanatçı. Gizli buluşmalarından, birlikte kaçma planlarından, parlak ve mahkum bir düşen yıldız kadar aşklarından okudum. Günlük aniden tek bir gözyaşı lekeli ve kalp kırıcı girişle bitti. O gitti ve ben yalnızım. O günlükteki ipucu beni büyük resmi kütüphaneye götürdü. Orada, devasa taş şöminenin arkasındaki gevşek bir tuğlanın arkasında üçüncü cilt buldum. Bu yeni ve daha sert ve daha alaycı bir el yazısıyla yazılmıştı. Kırık bir kalbin küllerinden kendini yeniden inşa eden bir kadının hikayesiydi. İş dünyasındaki parlak ve sık sık acımasız yükselişinin hikayesiydi. Kara Ağaç İmparatorluğu'nun doğuşunun hikayesiydi. Dünyanın tanıdığı kadının hikayesiydi. Şimdi anladığım bir kadın, hiç bilmediğim bir ateşte dövülmüş. Bulduğum her yeni günlükle onun hayat hikayesi benimki oldu. Ve okurken kendi hayatta kalma hikayemi de yaşıyordum.
Eski şöminede ateş yakmayı öğrendim. Bahçenin aşırı büyümüş, unutulmuş köşelerinde büyüyen yenilebilir mantarları ve yabani meyveleri bulmayı öğrendim. İnceledim evet ama aynı zamanda daha güçlü, daha becerikli, daha emin oldum. Fark ettim ki büyükannemin torunuydum isimden öte. Teyzem ve dayım Mehmet ve Berrin'in haftalık ziyaretleri sessiz ve tatmin edici bir eğlence kaynağı oldu. Yüzleri sahte, acıyıcı bir endişe maskesiyle gelirlerdi, beni kırık, ağlayan bir karmaşa olarak bulmayı bekleyerek teslim olmaya hazır. "Bırakmak için çok geç değil Elif," demişti dayım Mehmet ikinci ziyaretinde, gözünde kibirli, yırtıcı bir parıltı. Dayanamayacağını kabul etmekte utanç yok. Beni ağlamıyor ama çatırdayan ateş yanında sakin otururken kucağımda deri ciltli bir günlük, yüzüm huzurlu bulurlardı. Yeni ve sert huzurum onları öfkelendiriyordu. Anlayamıyorlardı. Evi bir ceza olarak görüyorlardı. Aslında bir sınıf olduğunu bilmiyorlardı. Beşinci ve sondan ikinci günlüğü ellerimde tutuyordum. Büyükannemin sonraki yılların hikayesi, kendi sessiz ve çasto zor anneliği, kalp kırıklığını, hırsını, sessiz ve yalnız hayatını öğrenmiştim. Bana koyduğu test, her zaman geçeceğimi bildiği bir test, neredeyse bitmişti. Artık korkmuyordum, hazırdım. Teyzem ve dayım son resmi denetimleri için birkaç gün içinde gelecekti. Bu eve bir servet iddia etmek için geliyorlardı. Gerçek hazineyi zaten bulduğumu bilmiyorlardı. Satılamayan, alınamayan olanı. Ve şimdi sonunda ve tamamen onlara değerini göstermeye hazırdım. Kapıdaki vuruş geldiğinde jarring bir müdahaleydi. Onlardı, teyzem ve dayım, Mehmet ve Berrin, son resmi ve eminim zafer dolu denetimleri için geliyorlardı. Kaçmadım, saklanmadım. Kapıya yürüdüm, kalbimde yeni ve alışılmadık bir amaç duygusu, görülmeye değerdi. Ön verandada duruyorlardı, pahalı tasarımcı kıyafetleriyle damlıyor. Yüzleri kibirli, yırtıcı ve son derece tatmin edilmiş bir eminlik maskesi. Son kolay öldürme için buradaydılar. "Elif, canım, oradasın," demişti teyzem Berrin, sesi tatlı, boğucu bir mırıltı. "Bize vazgeçtiğini söyleme, sonuna çok yakın." Baban ve ben mülkü düzensizlikler için kontrol edecektik, mal varlığı sahipliğini üstlenmeden önce. Ona ve dayım Mehmet'e baktım, elinde pano, kalem hazır, soğuk iş gibi sabırsızlık ifadesi. Sükunetimi yenilgi olarak görüyorlardı, gücüm olduğunu bilmiyorlardı. "Lütfen," dedim, sesim sessiz ama geniş, tozlu girişin her köşesine ulaşıyordu.
Test bitti ve ikinizin de sonuçları görmesi gerektiğini düşünüyorum. İçeri girdiler, pahalı ayakkabılarından çamur izi orijinal parke zeminleri lekeliyordu. Ana oturma odasına, şömineye yürüdüler. Küçük, davetkar ve çok gerçek bir ateş yaktığım yere ve günlükleri gördüler. Birinci ciltten beşinciye kadar düzenli, organize bir yığın, küçük, iddiasız maun kahve masasında oturuyor, basit ve inkar edilemez bir anıt, basit ve değersiz olduğuna inandıkları bir hayata. Teyzem ve dayım onlara baka kaldı, ağızları hafifçe açık. "Biliyor muydun dayı Mehmet?" diye başladım, sesim sakin ve sessiz ve son derece tehlikeli bir şey. Büyükanne günlüklerinde senden bahsetmiş, en sevdiği porselen çay fincanını kırıp köpeğe suç attığın zaman. İyi bir çocuk olduğunu söylemiş ama sorumluluk almaktan her zaman korktuğunu. Mehmet'in yüzü beyazlaştı. Hikaye çocukluğundan sadece o ve annesinin bilebileceği bir sırdı. Ve sen teyze Berrin diye devam ettim, ona dönerek, yüzümde küçük, soğuk ve son derece acıyıcı bir gülümseme. Biliyor muydun ki senden de bahsetmiş, miras kolyesini partilere giymek için gizlice çaldığın şekilde. Güzel bir kız olduğunu söylemiş ama iyi bir kalbin zenginliğinden ziyade zenginlik görünümüne daha aşık olduğunu endişelenmiş. Kibirli, emin zafer maskeleri kaybolmuştu, yeni ve korkunç ve son derece savunmasız bir terörle değiştirilmiş. Fark ettiler ki bu ev boş değildi, dolu. Kendi söylenmemiş ve affedilemez yalanlarının ömür boyu hayaletleriyle dolu. Test ev hakkında değildi, dedim. Sesim şimdi bir fısıltı ama büyükannemin tüm bilge ve muhteşem hayatının ağırlığını taşıyordu. Günlükler hakkındaydı. Onun kim olduğunu öğrenmek hakkındaydı. Ve öğrendim. Tüm hikayesini. Kendi çocukları tarafından hayal kırıklığına uğratılan cesur, güçlü bir kadının hikayesi. Sonuna kadar anne olmaya kararlı bir kadının hikayesi. Sonunda mirasını onurlandıracağını bildiği tek kişiye bırakan bir kadının hikayesi. Sonra şömineye yürüdüm, son günlükteki son şifreli ipucunu okuduktan sonra bulduğum küçük gizli kasaya. Açtım ve tek bir düzgün katlanmış ve çok resmi görünen belge çıkardım. Gerçek, orijinal ve yasal bağlayıcı vasiyet. Teyzeme uzattım, istersen okuyabilirsin. Elinden aldı, eli titreyerek ve gözleri, büyükannemin gözleri, sayfadaki son ve en önemli kelimeleri hızlıca taradı. Yüzünün çöktüğünü izledim, son umudu toza dönüşürken. Büyükannem son bilgelik eylemiyle bana sadece servetini bırakmamıştı. Ona son ve çok çok farklı bir mesaj bırakmıştı. Ve yenilmiş, kırık insanlara, teyzeme ve dayıma bakarken, büyükannemin mirasını onurlandırmanın gerçek ve çok daha önemli işinin yeni başladığını biliyordum.
Vasiyete eklenmiş başka bir küçük ve mühürlü zarf vardı. Büyükannemin tanıdık ve zarif yazısıyla bana hitap edilmiş. Testin sonunda açılmak üzere diye okudu. Teyzem ve dayım isteksiz ve son derece esir izleyicilerim olarak mührü kırdım. Ondan son bir mektuptu ve zafer mektubu değildi. Derin ve son derece stratejik bir merhamet mektubuydu. En sevgili, en sevgili Elif'im diye okudum yüksek sesle. Sesim onun son isteklerinin sessiz çalışma aracı. Bu okuyorsan her zaman yapabileceğini bildiğim şeyi yaptığın anlamına geliyor. Sadece hayatta kalmadın, anladın. Hikayemi buldun ve böylece kendi hikayeni yazmaya başladın. Sana tüm servetimi bıraktım. Büyük ve ağır ve çasto korkunç bir yük ama taşıyacak karaktere sahip olduğunu biliyorum. Ama sana sadece paramdan fazlasını bırakıyorum. Sana son ve en önemli bir görev bırakıyorum. Teyzeme ve dayıma baktım, şimdi bana bakıyorlardı. Yüzlerinde yeni ve son derece alışılmadık bir korkulu beklenti. Oğlum, dayın Mehmet ve karısı Berrin kötü insanlar değil, sadece kayıplar. Hayatlarını başarımın gölgesinde geçirdiler ve paranın bir kişinin değerinin tek ölçüsü olduğuna inanmaya başladılar. Bundan ben suçluyum. İyi bir anne değildim ona. Ebeveynden ziyade daha iyi bir CEO'ydum ve bu hayatımın tek ve en büyük pişmanlığı. Onları yoksullukla cezalandırmak istemiyorum diye devam etti mektup. Amaçla tedavi etmek istiyorum. Bu yüzden vasiyetin son ve tartışmasız bir şartı var. Mal varlığının bir kısmı Kara Ağaç Aile Vakfı'nı kurmak için kullanılacak. Sanatlara ve yerel tarih korumaya adanmış bir hayır kurumu. Dayının her zaman önemsiz dediği şeyler. Ve sen, sevgili Elif'im, onun başkanı olacaksın. Ve teyzen ve dayın diye okudum son parlak şahmatı teslim ederek. Kendi cömert yıllık miraslarını almak isterlerse bir pozisyon kabul etmek zorunda kalacaklar. Vakıf için 5 yıl boyunca çalışacaklar. Kendi ellerinin emeğiyle öğrenecekler ki miras miras alınan bir şey değil, inşa edilen bir şey. Hikaye bir zaferle değil, yeni ve son derece zorlu bir başlangıçla bitiyor. Bir yıl sonra. Büyük cilalı maun masanın başında oturuyorum. Kurumsal bir yönetim kurulunda değilim. Kara Ağaç Malikanesinin yeni restore edilmiş kütüphanesindeyim. Şimdi Kara Ağaç Aile Vakfı'nın resmi merkezi. Oda sıcak öğleden sonra güneşiyle ve bir yönetim kurulu toplantısının sessiz, saygılı mırıltısıyla dolu. Teyzem ve dayım orada. Bir yıl önceki aynı kibirli kibirli insanlar değiller, daha sessizler, alçak gönüllüler ve derin ve bitmeyen sürprizime göre işlerinde iyiler.
Dayım Mehmet, keskin iş zihniyle, parlak ve şaşırtıcı derecede tutkulu bir bağış toplayıcı oldu. Teyzem Berin, geniş sosyal bağlantılarıyla hayır galalarımız için formidable bir etkinlik planlayıcısı oldu. Sadece çalışanlarım değiller. Hayatlarımızın tümü ve son derece karmaşık hayatlarında ilk kez bir aileyiz. Garip ve kırık ve şimdi sonunda ve gerçekten iyileşen. Büyükannem bana sadece anılarının dolu bir ev bırakmamıştı. Bir yol haritası bırakmıştı. Sadece kendi gücüme değil, bir zamanlar düşmanlarım sandığım insanların kalplerindeki gizli ve uzun unutulmuş iyiliğe götüren bir harita. Bana sadece hikayesini öğretmemişti. Son ve en parlak sevgi eylemiyle bizim hikayemizin yazarı yapmıştı beni. Büyükannenin inanılmaz öngörüsü ve sadece hayatta kalmaktan öte bir test hakkında mutlak parlak ve olgun bir hikaye. Büyükannenin vasiyetindeki son şok edici şartı hakkında ne düşünüyorsun? Aşağıdaki yorumlarda bize bildir. Bu güçlü aile iyileşme hikayesi seni etkilediyse, lütfen beğen butonuna basarak desteğini göster ve daha fazla düşündürücü ve duygusal hikayeler için abone ol. Bildirim zilini tıklamayı unutma ki hiçbir yüklemeyi kaçırma. İzlediğin için teşekkürler ve bir sonrakinde görüşürüz.